E, evet arkadaş, kanalıma hoş geldin.
Ne yapacaksın?
O, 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 ondan öncesinde şey, e, sen şu an videoyu izleyen kişi videoya like at ve beğendi.
Onu bırak.
Videoyu beğendiysen de şöyle oluyor.
Ne yapacağını söylesene anneciğim.
Eee
Önce biraz yağ koyuyoruz.
like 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 linklen, linklenin.
Mısır patlatacağım desene anneciğim.
Mısır patlatacağım. Annem hadi. Sonra da bunu mu?
Şimdi ben de Levent Emir'e yardımcı oluyorum.
Hayır, yardımcı olma, tarifini söyle.
Tamam, yağımızı koyduk. Birkaç kaşık içine koy.
Yani üç. Bir,
İki.
iki ve üç. Bu kadar yeter.
Birazcık daha koyalım. Tamam. Bakayım bir.
Tamamdır.
Hı. Şimdi karıştırmaya başla. Ve biraz tuz ekleyelim
Ben ekleyeceğim.
mısırımıza.
Boy tuzumu.
Kaşığı ne yaptın oğlum? Nasıl alacaksın şimdi kaşığı?
Boya.
Nasıl? Al bakayım, alabilecek misin? Evet, şimdi tuzumuzu ekliyoruz. Karıştırmaya devam. Kaşığı güzel tut. Ben karıştırayım biraz daha. Elin yandı herhalde.
Yanmadı. Yo, yanmadı.
Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Hı hı.
Söyle.
Ne söyleyeyim?
Bilmem.
Söyleyeyim şey söyleyeyim. Evet, şey bakayım.
Birazdan patlayacak. Bir, bir biz patlamasından çok korkuyoruz. Bakalım nasıl olacak? Karıştır karıştır, yanmasın. Hadi karıştır.
E, elim az soğusun ha.
Karıştırmaya devam.
Oo, bir tanesi patladı bile.
Hemen kapatalım ağzını. Çünkü birazdan tıkır tıkır olacak. Bakalım. Dur. Ay. Ay.
Heh, devam ediyoruz.
Evet.
Tik tak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi az önce şu, bu bulanık olmasın diye ben şu konuya silmeye çalıştım ama acıdı. Şuram yandı.
Bu içinden, içinden buhar anneciğim. İçinden o. Dışından değil. Bak. Sakın açma. Açma.
Bakacağım.
Biraz patlaması geçsin ya, sonra bakarsın. Şimdi kapağını aç. Ben açayım dur. Dur ben açayım. Evet, gördüğünüz gibi mısırlarımız hazır. Hadi arkadaşlarına görüşürüz de.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.